Ölenin varisi olarak geride tek kız çocuğu varsa miras nasıl taksim edilir?
Evet, burada bakın Nisa suresinde, yani bu tek kız çocuğu varsa gelenekte o kız çocuğu mirasın yarısını alır, gerisini de erkek akrabalardan birisi alır. Hayatta hiç görmediği birisi de olabilir yani. Yani babasının, amcasının bilmem kaçıncı erkek torunu olabilir. Ya da e, dedesinin dedesinin bilmem kaçıncı erkek torunu olabilir. Şimdi buradan bak, bak Vedat, ben sana şey yapayım, sen sokaktaki bir kişi olarak kendini düşün, tamam mı? Yani bu Süleymaniye Vakfı'ndaki bu ilmi çalışmalara katılan bir kişi olarak değil. Ben Nisa suresinin on birinci ayetinde Allahü Teala diyor ki ve in kânet vâhideten felehan nısf yusikumullahu fi evladikum. Evlat nedir? Çocuklar değil mi? Tekili nedir? Veled. Ee, bir tek kız varsa malın yarısını verir dedi. Peki diğerleri yok. Nisa suresinin yüz yetmiş altıncı ayetinde de şöyle diyor. Diyor ki Allahü Teala, yani en son ayetinde Nisa suresinin, Yesteftunek, ya Muhammed senden, senden fetva istiyorlar. Kulillah yuftikum fil kelale. Kelale konusundaki fetvayı size Allah veriyor. Kelale demek çocuğu olmayan, e, annesi babası olmadan e, ölmüş olan bir kişi demek. Anası yok, babası yok, çocuğu yok. Şimdi orada diyor ki, zaten kendisi de söylüyor da, inimriun helek, bir kimse ölür de, leyse lehu veledun, çocuğu, veledi yoksa, bu veled kelimesi erkek içinde kız içinde kullanılıyor. Nisa suresi on birinci ayette bakarsanız o şey yaparsınız. O, orada çok net bir şekilde anlatılıyor. Erkek çocuğu içinde, kız çocuğu içinde. Leyse lehu veled dediğimiz zaman bir kız çocuğu olan bir kişi veledi olmayan gruba girer mi? Girmez. O zaman veledi, yani çocuğu olmayacak ki felehu uhtun feleha nısfı, kız, kız kardeşine verilecek belli olsun, erkek kardeşine verilecek belli olsun. Dolayısıyla bir kişinin bir tek kızı varsa, başka da mirası yoksa, mirasın yarısını zaten ayette belirtildiği için, için alır. Gerisini de bu ayetten dolayı alır. Çünkü veledi, çocuğu olmayacak ki kardeşler ancak o zaman miras alsın. Ama mezheplerin tamamına göre kişinin erkek kızı varsa erkek kardeşi de onun şeyi de mirasın yarısını alır. Çünkü onlar asabe diye bir saçma sapan bir sistem oluşturmuşlar. Onu İslam diye ortaya koymuşlar. Tamamen siyasidir tabii. Onun üzerine şimdi ona şimdi girmek istemiyorum ama bizi ilgilendirmiyor. Bu, bu Nisa suresi yüz yetmiş altı ile Nisa on birinci ayeti birlikte okuyan herkes görür ki o artan mirası da o kız çocuğu alır.